Herkese merhaba. Kim Haklı'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Evet.
Tabii ki ben haklıyım, ona şüphe yok.
<chuckles> Yani, evet.
Bilirsin ki en sevdiğim özelliğim hep haklı olmam.
Onu göreceğiz biraz sonra konular masalara döküldükçe, ondan sonra konuşuldukça, izleyenlerimiz bunlara gerekli yorumları yaptıkça kimin haklı olduğu belli olacak.
<chuckles> Tabii.
Hande'ciğim, o yüzden zorlama.
Tamam, onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz.
Evet.
Şimdi senin haberin yoktur, çok enteresan şeylerden bahsedeceğim sana.
Tamam. <chuckles> Hiçbir şeyden haberim olmadığını da biliyor olmam peki.
Yok yok, çok şeyden haberin var da benim konulardan senin haberin olmuyor genelde.
<chuckles> Evet, enteresan konularla geliyorsun.
<chuckles> Evet, çok enteresan. Bak şimdi Teoman'a geçen gün Orta Doğu'dan bir konser teklifi geliyor.
Orta Doğu'dan.
Orta Doğu'dan.
Hayatta gitmez ya. Şurada canı sıkılıp sıkılıp ikide bir ben müziği bıraktım yoruluyor falan böyle. Orta Doğu'ya gidecek gelecek. Oo.
Ya öyle bıraktım dediğine bakma. Gene bir ayda 7-8 tane konser yapıyor ama sahneye koltuk koymuş, yatıyor, uzanıyor.
Hı.
Bir yandan da konserini yapıyor.
Evet, o orada yaşıyor.
<chuckles> Aynen.
İnsanlar konsere geliyor yani artık o konseri vermeye bir yere gitmiyor değil mi? Evet, olabilir.
Orta Doğu'ya gidemem, pazar günleri çalışmıyorum demiş.
<chuckles> Orta Doğu pazar günü mü oluyormuş konser?
<chuckles> Bilmiyorum.
Orta Doğu'da da böyle bir adet mi varmış konser?
Kendince bir espri var galiba orada. Sen anladın mı ne demek istediğini?
Orta Doğu'ya gelemiyorum çünkü pazar günleri çalışmıyorum.
Yani bir tek pazar günümü ayırabilirdim, onda da çalışmıyorum.
Onda da Allah Allah. Ya ama yani bir işi de biri reddedecekse bu zaten Teoman olur yani.
Ama bence güzel bir duruş sanatçı olarak, en azından bir şeyleri reddedebiliyor.
<chuckles> Evet.
Bak reddedemeyen birinden bahsedeceğim sana şimdi.
O ya adam kendini reddediyor, müziğini reddediyor yani ona koymaz o ya.
Bak reddedemeyenden bahsedeceğim.
Ha.
Burak Özçivit'i biliyorsun. En son Kuruluş Osman'da gayet güzel oynuyordu.
Hı hı. Onun yerine ben mi geleyim de? <chuckles>
6 sene Kuruluş Osman'da oynadı. Düşünsene.
Ama yani kuruluş o kadar sürdü mü?
İşte ama Burak Özçivit'in olayı o kadar sürdü.
<laughs> Yani
En son bölüm başı 4 milyon istiyor.
evet, evet.
Anlaşamıyorlar. Diziyi bitiriyor. Geçen gün neye gitmiş biliyor musun? Türkiye'nin iyi bir oyuncusu sonuçta. Çok da güzel para kazanan bir adam bu. En iyi para kazananlar içerisinde ilk 5'te diyebiliriz.
Tamam. Evet. Tamam.
Geçen gün Kazakistan'da küçük bir çocuğun yürüme törenine gidip 200.000 dolar almış.
Yürüme töreni mi? Önce bana yürüme törenini anlat.
İşte yürüyor çocuk. <chuckles>
Bu baby shower gibi bir şey mi yani?
Aynen. Çocuk yürümeye başlıyor. Burak Özçivit de böyle.
İlk taytaylarını Burak, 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 Burak.
Aynen, aynen. Burak da yerlerde kurdele falan kesiyor.
Acaba şey mi, diziyi izliyorlardı. İlk çocuk böyle aa Burak amca deyip böyle ona doğru yürüdü de hani ha bu ne ya?
<laughs> Hayır. Ya Burak yani dedim.
Yürüme eğlencesi mi yapılıyor?
Yürüme eğlencesi yapılıyor. Adamlarda da para var. Burak Özçivit'i de seviyorlar. Biliyorsun belli ülkelerde çok izleniyoruz. Ve koştur koştur gidiyor 200.000 dolar alıyor. İhtiyacın mı var ya?
Bedavadan yürüdük ya biz. Ben şu an ona takıldım yani.
Yani anam baba.
Ama Burak Özçivit'i çağırıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki Burak Bey merhabalar.
Evet.
Biz Kazakistan'dan arıyoruz.
Aynen. <chuckles>
Bizim çocuğun yürüme partisine gelir misiniz diyorlar.
Evet. 200.000 doları cebine koyuyor, dönüyor.
Ha o da paraya yürüyor o zaman işte. Ya 200 bine abi 200 bine gidersin ya.
Tabii paraya yürüyor da. Bir şey söyleyeceğim. Sen gidersin.
200 <chuckles> bine ben gider haftada bir gider gelirim.
<laughs> Sen gidersin de. Bir şey söyleyeceğim. Burak gitmeli mi? Sence Teoman mı, Burak mı sanatçı? Hadi söyle bakalım.
Ama yani bu şimdi etkinliğe katılmasına göre sanatını ben nasıl değerlendireyim?
Hayır canım, sanatçının bir duruşu olması lazım, bir kararı olması lazım. Sen Türkiye'nin en büyük oyuncususun.
Bak şimdi.
Büyük oyuncularından birisin. Ha, tırnak içinde bu arada. Yani ne kadar ama popüler. Öyle geçelim orayı da. Ona fazla bir şey demeyeyim.
Çok da <chuckles> Evet, oyunculuk tartışacağımız yeni bölümümüzde ya Allah Allah, adam sonuçta sevilen birisi.
O konuya başka bir zaman gireriz. Tamam.
Mesela adama diyorsun ki al 200.000 dolar diyorsun, şurada diyorsun şu rolü yap diyorsun, yapıyor.
Evet.
Orada da o rol gibi görüyordur onu.
Ya rol başka.
Ya rol ya çocuğu mu yürütecek?
Kıvanç Tatlıtuğ gidiyor mu? Kenan İmirzalıoğlu gidiyor mu?
Yürütüyormuş gibi. İyi de onlara yürüme teklifi gelmiş mi?
Ya neler gelmiştir?
Adama ilk bak hiçbirine böyle bir teklif gelmedi.
Ay saçmalama.
Daha dünyada bu teklif ilk kez yapıldı.
Hayır canım, olabilir mi öyle bir şey?
Ya
Kadınlarla yemek yemeye de gitti bu seneler önce Orta Doğu'da.
nasıl yani? O da
Gitti yani, evet, oradan kadınlar işte bir aktivite yapıyorlar. Gelsin bizde yemek yesin. Bir sürü böyle işte zengin kadınlar çağırıyorlar. Gidiyor, yemeğini yiyor, parasını alıyor.
tamam bu işte matine bir şey oluyor ya onlardan değil mi hani?
Yani o tarz olabilir. Gerçi Jennifer Lopez de 1,5 milyona fotoğraf çektiriyor.
Kadınlar. Sen ne Burak'a kızıyorsun o zaman?
Ama ben yürüme törenine kızıyorum. O çok basit geldi.
Ben bir şey söyleyeceğim yani böyle sanatçıların toplu olduğu bir etkinlikte falan bunun anketi yapılabilir yani. Birinin yürümesine gider misiniz? Ya parasıyla her şeye gidilir ya.
Ya tamam tamam, biz gideriz de.
Ya hayır o da gider yani. Şimdi bak evde oturuyorsun hafta sonu tamam mı?
<laughs> Evet, ha, çok güzel.
Hiçbir işin yok.
Evet.
Ne işte orada dizi açıyorsun izliyorsun falan. Birileri arıyor diyor ki hafta sonu gelsene diyor. Bizim çocuk yürüyecek 200.000 dolar da para vereceğiz. Uçak parası vermedin. Karşılandın, ağırlandın. Üstüne bir de 200.000 dolar verdiler.
Evet.
Kurla çarp bakayım bir neler oluyor.
Ben çarpamıyorum şu anda, sen çarp. Ne kadar?
Dolayısıyla bence gider adam ya. Niye gitmesin? Herkes gider ha. Şimdi ona teklif...
Ya herkes gidebilir. Mesela yeni çıkmış bir sanatçı.
Hayır herkes derken. Hayır.
Diyelim ki çocuk yeni başlamış işe, o gidebilir.
Ben sana söyleyeyim. Kenan İmirzalıoğlu da gider.
Hayır, gitmiyorlar. Ben neler duydum ya bu konuyla ilgili. Her şeye atlamıyorlar demeyeyim de gitmiyorlar yani.
Mesela ne gelmiş de gitmemiş?
<laughs> Mesela Kıvanç Tatlıtuğ'la ilgili duymuştum.
Bana onu söylesen.
Öyle her şeye gitmiyor.
Hı.
İşlerini bile çok özel seçiyor. Ben Burak Özçivit'te o seçiciliği göremiyorum ve sana soruyorum. Hangisi sanatçı? Sanatçının bir duruşu, bir cool'luğu, bir ne bileyim kalitesi olması gerekmiyor mu sence?
Tamam ikide bir müziği bırakan biri de o zaman. Biri ikide bir...
Ya o kendi müziği, canım istiyor, bırakıyorum diyor.
Tamam. O zaman ben de sana şunu soruyorum. İkisi ikide bir sürekli sanatını bırakıp ben yoruldum diyen mi sanatçı? Yoksa ben işim için çocuk yürütmeye bile giderim diyen mi?
Oyunculuk çocuk yürütme törenine gitmek mi sence?
Allah Allah. Bu adam şimdi gidip bir şirketin açılışına gidiyor. Mesela atıyorum lavabo markası çağırıyor. Diyor ki yeni lavabolarımızı çıkardık veya mutfak, yeni mutfaklarımız, yeni arabamız.
Hımm.
Onunla ne alakası var? Oraya niye gidiyor? Aynı şey yani.
Yani, işte, belli isimler gitmiyor diyorum. Bu bir kalite, bir duruş meselesi diyorum sana.
Ya düğün yapıyorum diyorsun. Türkiye'nin en meşhur insanları düğünlerde gelip
Ama o sanatçı, tamam parasını veriyorlar, şarkısını söylüyor.
ya da parasını ya Burak peki ne yapıyor?
Ben yürüme töreninden bahsediyorum.
Parasını veriyorlar gidiyor duruyor. Aferin çocuk çok güzel yürüdün deyip dağılıyor.
Sence bu bir oyuncu için güzel bir şey mi? Canım mesela diyorum ki sana Haluk Bilginer böyle bir şey yapar mı?
Hı. Yapar canım, şey der böyle.
Buna inanabiliyor musun Sevinç? Yürümeye gideceğim be, bana 200 bin.
Hayır, hayır.
Allah Allah.
Asla yapmaz.
Ya bak Haluk.
Haluk Bilginer bir kere yalnız hemen kameralara doğru konuşayım ve oynayayım.
Ha.
Haluk Bilginer, oynamıyorum, gerçeği söylüyorum bu arada. Haluk Bilginer'i asla Burak Özçivit'le bir tutmuyorum. Sadece büyük bir isim olarak örnek verdim. Çünkü Kıvanç dedim onun ayarında.
Ya bak şimdi Haluk Bilginer büyük olasılıkla böyle bir şeye davet edersen zaten o böyle duygusal da bir hali var.
Kenan dedim, seni ikna edemedim.
Ay kıyamam yavrum, ne parası ya, ben gelirim deyip gider zaten yani.
Asla gitmez ya.
Gider abi.
Ay delirtiyorsun sen beni gerçekten.
Ya bak insanlar para için her yere gider, her şeyi yaparsan niye buna mı?
Aa, konu şimdi çok başka bir yere gidiyor.
Hayır bak şimdi mesela ben bak ya bak şimdi Burak Özçivit'in Kazakistan'da yürüme partisine gitmesiyle mesela Cristiano Ronaldo'nun gidip Arabistan'da futbol oynaması aynı şey benim için yani.
İnsanlar para için her şeyi yapar. Ne yaparsın mesela? Ronaldo'nun.
Mesela git normalde koskoca Cristiano Ronaldo'sun, Arabistan'da mı oynayacaksın, git Avrupa'da oyna dersin.
Ama işini yapıyor.
200, ona da 200 milyon euro veriyorlar yıllık.
Ben Kazak, tamam çok tatlı.
200 bin değil, milyon. Adam koşarak Arabistan'a gitti.
Ama orada işini yapıyor.
Adam yalelli oldu, yalelli oldu yani, anladın mı?
Burak Özçivit. Hayır, Burak Özçivit oyunculuk mu yapıyor? Gidiyor orada çocuğu yürütüyor ya.
Ya bak insanlar, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu adam ünlü, tamam mı?
Hı.
Mesela senin çocuğunun yürüme partisine Burak Özçivit'i çağırmak istiyorsun.
Evet.
Manyaksın.
Hastayım ben.
<laughs> Tamam mı?
Tamam, parayı da dağıtmak istiyorum.
Ne yapacaksın? Şimdi ne yapabilirsin?
Atmak istiyorum paraları böyle.
Bir. Mesela Burak Özçivit'i tanıyorsan ararsın, Burak'cığım gelir misin? Tanımıyorum ben mesela.
Yani ben de tanımıyorum.
İki, bir araya birini koyarsın mesela, Burak'ı tanıyan senin de arkadaşın hatır koyarsın. Olmadı. Şimdi bir şekilde gelmesini iste, en sonunda dersin ki ya bu adamı motive etmen lazım.
Parayı koyarım. <laughs>
Parasını verdim, aha tamam para için gider. Mesela bu, şimdi biz, sen de yıllardır radyo programı yapıyorsun, hayranlarımız bize yazıyorlar.
Evet. Evet.
Diyorlar ki ya benim yeğenimin doğum günü, onu bir kutlar mısın? Haydi biz açıyoruz kamerayı. İyi ki doğdun Nurcan, seni çok seviyoruz Nurcan'cığım falan diyoruz. Hiç tanımadığımız Nurcanlara.
Keşke bize de bir $100 verseler.
Tamam şimdi onun mesela programı yapıldı.
<laughs>
Bir sürü ünlü şimdi tiyatrocu, oyuncu, şarkıcı o platformlarda bana da geldi. Hani Polat Bey sizi de dahil edelim diye. Ben mesela onu bedava yapıyorum dedim. Ne yapıyorsun? Parasını veriyor. Sana para ödüyor. Sen de onun yeğenine seni çok seviyoruz, doğum günün kutlu olsun. Çok ünlü insanlar yani bunları yapıyor. Şimdi onlar bunu yapıyorken adam da gitmiş yürümeden 200 bin yürütmüş yani.
Yani benim söylediğim ne?
Hani bırak izin ver ya adama.
<laughs> Hayır. Benim söylediğimle bunun alakası yok.
Cukka.
Sen soruma hala cevap vermedin. Burak Özçivit mi sanatçı, Teoman mı sanatçı diyorum sana.
Ya <laughs> şimdi bunu böyle ölçemeyiz yani. Yani yürüme partisine giden, diyorum sana, birisi de sanatını zırt pırt bırakıyor, öbürü de bırakmıyor.
Asla cevap vermeyeceğim diyorsun.
Bak yürüme partilerine kadar gidip oyunculuğunu konuşturuyor adam, her yerde oynuyor. Adam her platformda oynuyor, gerçek sanatçı. Öbürü de sıkıldım ya. Ben ya, müziği bırakacağım.
Yapıyor, bırakıyor yani, ne olacak?
Artık dayanamıyorum sana Orhan Gencebay'dan bence sen de haklısın <laughs> çalıyorum şu an.
Ya hayır, şimdi zaten bak bu videonun altına yorum yazacaklar yani.
<laughs> Yeter ya.
Sana diyecekler ki Hande Hanım siz neyin peşindesiniz?
Tamam aynen.
Yazın.
Hayır, asla öyle bir şey yazmayacaksınız.
Yani insanlar,
Bana yazacaklar ve benim ne kadar doğru söylediğim ortaya çıkacak.
herkes her şeyi parayla yapıyor.
Aa, bu arada bu sanatçıların manyak fanları var. Ay, manyak fanları derken <laughs> çok tatlı, çılgın, çok çılgın fanları var.
Hı. Canımızdan çok sevdiğimiz değerli, onları seven, evet. Evet.
Onlar böyle zaten her şeye yürüyorlar. Hani adam ne yaparsa yapsın kesinlikle onlar için ayrı ama ben gerçekten böyle objektif bir yorum istiyorum. Bu konuyu kapatıyorum çünkü ben haklıyım. En sevdiğim özelliğim hep haklı olmam. Arkadaşlarıma da hep derim haksız.
En sevdiğim özelliğin ne biliyor musun? Sürekli kendini haklı sanman. Çok seviyorum bu özelliği.
Çünkü neden?
<laughs>
Haklı olmak mutlu olmaktan daha önemli.
Evet. Evet, peki.
<laughs> Tamam. Serenay Sarıkaya olayını biliyor musun?
Bilmiyorum tabii ki, ben nereden bileyim?
Tabii ki bilmiyorsun çünkü hiçbir şeyden haberin yok.
O da mı, o ne yapmış birinin, ya birinin saçı fönlenmiş de onu mu kutlamışlar, ne yapmışlar?
Ya ülke çalkalandı be.
<laughs> Ne bileyim.
Serenay Sarıkaya 5 milyon dolar almış, öyle diyorlar.
Hı.
Mert Demir'le bir ilişki yaşıyor gibi göstermesi için. Mert Demir de biliyorsun bir anda yükseldi gitti, ne bir şarkı ne bir şey, bir şeyler yaptı ama ondan daha iyilerini yaparken Mert Demir konserden konsere koşuyor her yerde.
Hı. İlişki yaşıyormuş gibi gösterme bunun faturası öyle mi mesela?
5 milyon dolar.
Bir adet ilişki yaşıyormuş gibi gösterme bedeli.
Bu olay büyüdü.
4 milyon 500 artı KDV mi ne bu?
Herhalde.
Bu nasıl bir tanımlama yani?
KDV o kadar mı oluyor? 4 milyon 500'e 500 mü?
Ya ne, hayır, %18 midir ben bilmiyorum yani.
<laughs>
Bir de hani birinin sevgilisi gibi görünmenin KDV oranı kaç, bir onu da bilmiyorum.
Öyle bir şey yok işte. Herkese ona göre bir şey veriyorlar. Yani ona da onu vermişler. Şimdi Serenay gibi parasını kazanan, gayet güzel işlerde oynayan, işte dijital platforma çekiyor, televizyona çekiyor, reklamlar çekiyor falan. Gerek var mı ya böyle bir şey yapmaya?
Var. Bak bu tam ve gerçek bir oyunculuk. Yani bak öyle bir şey ki diyorlar ki Serenay'a sen çok iyi bir oyuncusun.
Hı. Evet.
Sen bu adamın sevgilisi gibi yapabilecek tek kişisin. Yani bu ancak Oscar'lık bir performans ister çünkü birinin sevgilisi olmadığın halde üstelik de gerçek hayatta senaryo yok, metin yok ve sen bunu canlandırmak zorundasın. 10 milyon alsaymış <laughs> daha iyiymiş yani.
5 milyon dolara yapmış.
Ya parası karşılığı tamam.
10 milyon değil, 5 milyon dolar. Yanlış söylediysem düzelteyim hemen.
Tamam. Oyunculuk yapmış bak sen söylüyorsun. Yani şimdi sahnede yapınca oyunculuk oluyor da bu da yine kameraların önünde değil mi? Öyleymiş gibi yapınca nerede yaptı bunu? Bilmem ne davetinde göründüler. İşte orada burada ne bileyim kameraların olduğu yerlerde sevgilisi gibi davrandı. Tam bir oyunculuk. Hatta böyle hayatın içinden canlı...
Ama canım böyle olmaması gerekiyor. Dinliyorum seni böyle sakin sakin, mantıklı bir şeyler söyleyeceksin zannediyorum.
Mantıklı söyledim.
Bu insanın özel hayatı. Oyunculuk ayrı, sahnesi var, işte dediğin gibi filmi var, bilmem nesi var, dizisi var. Neden özel hayatında böyle bir şey yapıyor ya? Bak yeni çıkmış birisi olsa tabii yeni çıkmış biri de yeni çıkmış birini patlatamaz magazinde ama yani ben bunu yakıştıramıyorum.
Özel hayatı değil. Hayır, yakıştıracaksın.
Bu kadar. Benim olayım, konum bu.
Neden biliyor musun? Bak neden? Şimdi birisi gelse Serenay Sarıkaya'ya dese ki sana 5 milyon dolar veriyorum.
Bu adamın sevgilisi olacaksın dese çarşı karışır. Bende de karışır.
Ya tamam, sevgilisi olmuş gibi yapıyor işte.
Mış gibi yapacaksının karşılığı oyunculuk.
Aa, bu arada 2-3 senedir falan geziyorlar, dolaşıyorlar. Ne yaptılar acaba?
Ama sen bunların gezdiğini tozduğunu nereden biliyorsun?
Sevdiler mi birbirlerini? Görücü usulü gibi. <laughs> Magazinden biliyorum tabii ki.
Yani kameralar çekiyor.
Aynen, kameralar çekiyor.
Oyunculuk. Kadın oyunculuk yapıyor ve oyunculuğunun karşılığını alıyor. Ama Serenay sen bunun sevgilisi olacaksın. Hiç kamera çekmese de siz artık bundan sonra berabersiniz.
Hmm.
Hani bundan sonra sevgili hayatı yaşayacaksınız dersen o başka bir, yani oyunculuk mesleğinin dışında bir şeye gidiyor. O zaman onu reddederim.
Sen yani diyorsun ki...
Numara yapıyor. Kız sevgilisi değil onun, değil mi?
Ya değil, öyle diyorlar.
Ha.
Bilmiyorum, bu olay çok konu oldu, magazinde konuşuldu.
Yani tamam.
Hatta hesaplara, hesap dökümlerine falan bakıldı para alındı mı diye.
Ben dökümle hiç ilgilenmiyorum. Ben <laughs> sevgilisi, ya para karşılığı sevgili mi oldu, oyuncusu mu oldu? Sevgililik taklidi mi yapıyor? Taklit yaptığı sürece bence oyunculuğa girer.
Ya sen diyorsun ki para için her şey yapılır.
Tek kişilik film çekiyor ya.
Tamam, ben sana onu soruyorum. Para için her şey yapılır mı diyorsun sen?
Ya bu şeye benziyor. Arkadaşına gidiyorsun diyorsun ya işte sana 1 milyon dolar versem şu apartmanın üstünden atlar mısın? Atlamam. 2 veriyorum atlamam. 5 veriyorum atlamam. 100 veriyorum düşünüyor böyle ondan sonra.
Ya ölecek atlayınca.
Sonra düşünüyor. 100'e düşünüyor mesela yani. Ulan sana 5 milyonu atlatmayıp da 100'e atlatan ne diye sorasın geliyor. Onun gibi bir şey bu yani. Para karşılığı kendi sınırları içerisinde her şeyi yapar insan.
<laughs> Sen ya ne yaparsın mesela?
Sor bana neyi yapmasın? Sor ben söyleyeyim sana.
Ya sen para için her şey yapılır dedin ya, ben merak ettim.
Ver fiyatını belirle.
Senin şimdi aklına kesin gelmiştir.
Tamam ne yapmayacağıma inanıyorsun?
Ne yaparsın mesela? Her şeyi yaparım dedin.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ya sor be, bir şey söyle. Aklına gelen bir söyle.
Yani mesela Allah Allah, onu herkes yapar ya.
Angelina Jolie'nin sevgilisi. Tamam işte ya da mesela hani çok, şimdi ben bir ünlü birini söylemeyeceğim.
Yani herkes derken erkeklerin hepsi yapar.
Hani beğenilmeyen birini tanımlayamayacağım için ayıp olmasın diye.
Evet evet, bizden olmaz şimdi, söyleme, başımız derde girmesin.
Ama diyelim ki insanların çok beğenmediği bir kadın, tamam mı?
Evet evet, çok sevilmiyor.
Ama onun sevgilisi rolü yapacaksın. Ya da aslında o kadın normalde erkeklerle çok ilgilenmiyor da sana o görev verildi.
Ha, anladım, evet, var böyle olaylar da oldu tabii zamanda.
Ondan sonra al dediler 5 milyon. Krallar gibi sevgili taklidi yaparım.
Ama bebeğim dersin, sonuçta onu ayıramazsın zaten, güzelmiş çirkinmiş çok sevilmiyormuş falan, ama ben sana esas soruyu sordum, onu yapamam dedin.
Bebeğim derim ya. Tatlım. O zaman yaparım. Hı.
Demek ben ne diyorum işte burada, ben sana boşu boşuna demiyorum.
Serenay'ın durumu o değil ama.
Aa, olur mu? Yani ben şu açıdan diyorum, gerek mi var?
Mesela Serenay Sarıkaya sen istersen 50 milyon dolar ver. Tamam mı? Atıyorum işte Angelina Jolie'nin sevgilisi rolü yapmaz.
Nereden biliyorsun?
Yapmaz kardeşim. 50 de versen yapmaz, 100 de versen yapmaz.
Allah Allah. O kadar eminsin yani.
5'e gider Mert Demir'le yapar. Yani numarayı.
Ya Mert Demir'le olmuş zaten, öyle söylüyorlar.
Evet. Tamam.
Yani bence haksızsın sen.
Değilim <laughs> kardeşim. Her şeyin bir fiyatı, her şeyin bir durumu.
Haksızsın. Bence haksız.
Arkadaşlar bakın yorumlara şunu yazın yani bak. Ben adil bir şekilde rol yaptığını söylüyorum. Parası karşılığında rol ya. Oyun, normalde dijital platformda da aynı şey. Gel burada diyor. Bunun diyor karısını oyna diyor.
Oyuncunun özel hayatından bahsediyoruz ya.
Özel hayatından bahsetmiyoruz. Kamera önündeki hallerinden bahsediyoruz.
Kamera önü derken yani sonuçta böyle bir şey için para almak özel hayatını Serenay Sarıkaya olarak yapıyor.
Bana uyar abi.
Diğerlerinde farklı bir karaktere giriyor diyorum sana.
Tamam ben onaylıyorum.
Onayladım.
Ha, sen kendininkini onayladın.
<laughs>
Ben de ne diyorum? Ben haklıyım. Çünkü haklı olmak çok güzel bir şey. Arkadaşlarıma da diyorum haksızsan bile haklısın deyin. Çok mutlu oluyorum.
<laughs> İnsanlar zaten bu tip şeylerle para kazanıyorlar, normal.
<laughs>
Keşke yapmasa.
Yani
Ha, bana soruyorsun. Keşke yapmasa ama demek ki uygun görmüş, yapmış yani.
ama tabii ekonomi de kötü. Ne yapsın insanlar?
Ha yani. Tamam.
Piyasalar kan ağlıyor. <laughs>
5 milyon mesela kimse ona demiyor ki Serenay sana 5 milyon veriyoruz bir ay sevgilisi veya bir sene sevgilisizmiş gibi davran diye kimse 500 milyon 5 milyon vermiyor mesela. Versinler, onu da yapar yani.
Sen her şeyi yapar onlar diyorsun ama sen benim dediğimi yapmadın, demek ki her şey yapılmıyormuş.
Makul sınırlar. Çünkü makul olmayan <laughs> sınırlara geçti.
Evet ama olsun yani, yapacak hepsini yapacaksın. Neyse, bugünkü konuyu böyle noktalıyorum ben.
Hı hı.
Daha farklı ve enteresan bir konuyla sana yine acayip şeyler getireceğim, bilgiler getireceğim. Tahminen yine ben haklı olacağım ama sen de kendini haklı zannedeceksin.
Hiçbir zaman.
Bu arada abone olsunlar <laughs> kanalımıza.
Abone olun.
Aynı zamanda yorumlarda benim haklı olduğumu söyleyin ki ben mutlu olayım.
Söylemeyin.
Sen de bir şeyler söyle istersen. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza, ben iyi bir YouTube izleyicisiyim. YouTube'da adet. Kanalımıza abone olun. Ondan sonra ne oluyor? Yorum yazın, beğenin, beğenin.
Yorum yapın, paylaşın.
Bir de şey yapın, paylaşın.
O zaman bir sonraki Kim Haklı da tekrar görüşene kadar hoşça kalın.
Evet.
<laughs>
Bana yönetmenim bir şey uyarıyor ama anlamıyorum oradan. Bildirimleri açın desene.
Ha doğru, bildirimleri açın.
Evet.
Evet, bildirimler çok önemli.
Çok amatör YouTube.
Evet, olsun olsun.
<laughs>
Evet, tekrar görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sen de yaparsın onu normalde belki.
Ay sana
Kesin yaparsın.
ben neden yapayım ya? Bak ben diyorum ki hayır, ben sanatımla bir yere gelmişsem, çok güzel işler yapıyorsam ben Teoman gibiyim.
Parasını versene bu. Ya hadi. Hadi. Ya hadi. Ya.
Asla ve asla yapmam. Sanatçının bir duruşu olur, bir kararı olur, topluma bir mesajı olur.
Sana bak sana şimdi buradan 50 bin lira gönderiyorum.
Allah Allah.
Benim kuzenimin çocuğunun ilk kusma partisine gideceksin.
Ayol ben de gider kusarım 50 bin dolara.
<laughs>
50 bin liraya da kusarım.